İyi geceler güzel insanlar. Tarih yirmi sekiz Mart iki bin yirmi dört Perşembe, saatlerimiz şu an yirmi iki on beş. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda. on beş Mart Cuma yirmi otuz Fatih Karagümrük bir, Konyaspor bir, on altı Mart Cumartesi on üç otuz Alanyaspor bir, Kayserispor sıfır, on altı Mart Cumartesi on altı Ankaragücü iki, Başakşehir Futbol Kulübü bir, on altı Mart Cumartesi yirmi otuz Adana Demirspor dört, Sivasspor bir, on altı Mart Cumartesi yirmi otuz Beşiktaş bir, Antalyaspor iki, on yedi Mart Pazar on üç otuz Çaykur Rizespor üç, Gaziantep Futbol Kulübü bir, on yedi Mart Pazar on altı Hatayspor üç, Samsunspor sıfır, on yedi Mart Pazar on altı Kasımpaşa üç, Galatasaray dört, on yedi Mart Pazar yirmi otuz Trabzonspor iki, Fenerbahçe üç. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda, iki Nisan Salı on yedi İstanbulspor, Çaykur Rizespor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, İstanbulspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. iki Nisan Salı yirmi otuz Galatasaray, Hatayspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Galatasaray takımının kazanma ihtimali yüksektir. iki Nisan Salı yirmi otuz Antalyaspor, Ankaragücü maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Antalyaspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. iki Nisan Salı yirmi otuz Gaziantep Futbol Kulübü, Alanyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Gaziantep Futbol Kulübü takımının kazanma ihtimali yüksektir. üç Nisan Çarşamba on yedi Sivasspor, Fatih Karagümrük maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Sivasspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. üç Nisan Çarşamba yirmi otuz Konyaspor, Trabzonspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. üç Nisan Çarşamba yirmi otuz Kayserispor, Kasımpaşa maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Kayserispor takımının kazanma ihtimali yüksektir. üç Nisan Çarşamba yirmi otuz Fenerbahçe, Adana Demirspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Fenerbahçe takımının kazanma ihtimali yüksektir. dört Nisan Perşembe yirmi otuz Başakşehir Futbol Kulübü, Beşiktaş maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.